Hello.
Herkese merhaba, hoş geldiniz. Ben Rabia ve benim sevgili kardeşim, benim en büyük destekçim. Mutsuzken böyle videolarımızı izleyip gülümsediğim, bana o sarı enerjisiyle resmen güneş olan, ilham veren Betül karşınızda.
Çömedim. <laughs> Ablam bayağı beni övdü zaten. Biraz gerildim ama. <laughs>
Çünkü övgülere layık birisi kendisi.
Evet, bugün de zaten çok güzel bir konuyla geldik.
Evet.
Ki açılışı böyle yapması bence de çok muhteşem oldu.
Uzun zamandır video çekemiyordum çünkü gerçekten inanılmaz yoğunum artık. Biliyorsunuz ben bir sosyal çalışmacıyım. Bir ara böyle kendi kanalımda geziniyorum. Çünkü en sevdiğim hobilerimden bir tanesi de ilk zamanlardaki videolarımı izleyip mutlu olmak. O zamanlar böyle hani fark etmesem de çok güzel anılar biriktirmişiz biz.
Kesinlikle.
25 Aralık 2019'da başlamıştım ilk videoya.
Wow.
Dolayısıyla şu an Aralık ayındayız zaten.
3 yıl, 2 yıl oluyor.
10 Aralık 2 yıl olacak.
Evet.
Evet, 2 yıl bitmiş olacak ve ben zaten YouTube'a Betül sayesinde başladım.
Wow.
O beni destekledi. En büyük destekçim de.
Yo, ama ilk şeyde Haluk Tatar'ı da.
Ya Haluk Tatar'dı ama yani başlama konusunda bana en büyük desteği sen verdin.
Aynen, o kamerayı mesela şey yoktu.
Aynen.
Abi,
2 yılımız tamamlanacak. Bugün çok bence bana anlamlı bir gün yani bugün.
bence de çok güzel işler başardın.
Onun dışında bugün 10 Aralık. 10 Aralık bizim eşimle, Adil Bey'le 5. yıl dönümümüz. <laughs> Evet, yıl dönümümüz yani.
Aa!
Uzun zamandır video çekmiyorum ya. Oturdum kendi videolarımı izlerken, dediğim gibi en büyük hobilerimden bir tanesi. Mutsuzken yaptım. Bir mesaj yazdım. Dedim ki gel artık bir video çekelim. Çünkü ikinci yılımız bitmiş. Adil'le 5. yılım. Böyle güzel anlamlı bir gün.
Şahane bir günün şerefine kesinlikle bu video gelmeliydi. Ben söyleyeyim istersen bugünün videosu.
<laughs>
Arkadaşlar, bugünün videosu nasıl daha mutlu olabiliriz? Kendinizi nasıl mutlu edebiliyorsunuz? Ya da nelerden çok mutlu oluyorsunuz? Onları da özellikle yazmanızı çok isteriz. Yorumlarda bizimle paylaşmanızı. Ve hazırsak geçiyoruz.
Başlayalım. Sevdiğiniz insanları nasıl mutlu edebileceğimiz üzerinde konuşmuştuk. Bugün de nasıl daha çok mutlu olabiliriz? Ya da mutluluğumuzu nasıl devam ettirebiliriz?
Bitirebiliriz.
Aslında hani mutluluk şey gibi, yani kedinin kuyruğuyla oynaması gibi. Biz peşinde koşuyoruz ama yani hayat bize daima bir mutluluk vaat etmiyor.
Bakalım.
Bununla alakalı sen About Time şeyini söylemiştin değil mi?
Evet, About Time diye bir film izledim son zamanlarda. Bu ailenin erkekleri 21 yaşından sonra geçmişlerine, kendi geçmişlerine dönüp bazı şeyleri değiştirebiliyorlar. Buradaki çocuk da, kahramanımız da sürekli geçmişe dönüyor, bir şeyleri değiştirmeye çalışıyor bu aksilikleri. Ama en sonunda, filmin sonunda fark ediyor ki kendisi ne kadar uğraşırsa uğraşsın her zaman bir aksilikler olacak. Bunu fark ediyor Çok güzel, çok anlamlı bir filmdi.
Hı hı.
Uzun süre sonra film izledim.
Ya çünkü aslında her zorluğun içinde, ya hayat dediğim gibi hani tamamen güzellikler böyle karşımıza güzel şeyler çıkaracağını vaat etmiyor.
Çok güzeldi.
Hep mutlu olacağımızı vaat etmiyor.
Kesinlikle.
Ve o zor zamanlarımızda da bazen ben bakıyorum hani en böyle zorlandığım zamanlarda en verimli işler yaptığım zamanlar oluyor genellikle.
Kesinlikle.
Mesela YouTube'a başladığım zamanlar o en güzel videolarımı, en çok izlenen videolarımı düşündüğümde ben mesela çok zorlandığım zamanlardı. Mesela camdaki kızı çektiğimde psikolojik olarak o zamanlar çok sıkışmış hissettiğim bir dönemdi mesela.
Ha. <laughs>
Bu en küçük bir örnek. Ben çok zorlandığım zamanlarda, şartları işte zorladığımda gerçekten sonucunda çok güzel şeyler çıkıyor. Dolayısıyla aslında her duygunun, her işte yaşadığımız şeyin, her hayatımıza giren insanın bize kattığı, bize öğrettiği çok fazla şey var.
Kesinlikle.
Önemli olan bunun farkına varabilmek. Mutluluk benim için sağlıklı olmak <laughs> aslında. En başta gelen şey bu. Çünkü geçen yıl benim bu yılla alakalı 3 tane dileğim vardı. Ve bu 3 dileğimin arasında sağlık yoktu maalesef. <laughs> Ve ben bu yıl evet o 3 dileğimin şu an neredeyse %99'u tamamlandı. Sağlık koymadığım için başa <laughs> bu yıl defalarca hasta oldum. Bir de şey oluyor böyle, hasta oluyorum, bir ay boyunca hastayım. 2 hafta sonra iyileşiyorum, böyle 2 hafta iyi böyle sağlamım. Sonra tekrar hasta oluyorum, bir ay boyunca hastayım falan. Mutluluk demek benim için en başta sağlık demek.
İlk maddem, sen senin çocuğunsun. Kendini çocuğun olarak gördüğünde veya çok sevdiğin bir insanı düşünelim. Çok sevdiğin bir insanın yaptığı hatalar ya da onun dış görünüşündeki herhangi bir bozukluk seni ne kadar mutsuz ediyor ya da seni ne kadar ilgilendiriyor.
Hani kendimize acımasız davrandığımızda, eğer bunu en yakınındaki insan yapsaydı, en sevdiğin insan yapsaydı ona nasıl davranırdın?
Sevebiliyorsun o kusurlarıyla. Evet. Nasıl davranırdın?
Ona nasıl yaklaşırdın?
Şaşırdın.
Dolayısıyla kendine de o şekilde yaklaş.
De yaklaş. Sen çocuğun olsaydı orada ne yapardın? Kendine de sen senin çocuğunsun. Kendi bedenine bu şekilde bakmalısın.
Hı hı.
Yani dış görünüş sevmiyor olabilirsin şu an. Mesela burnunu mu sevmiyorsun? Ya senin çocuğun olsaydı o burnu bence severdin yani. Anladın mı? Böyle bir şey. Sen senin çocuğusun. Bunu bir oyun haline getireceksin. Her koşulda diyeceksin ki ben benim çocuğum, yani bu konuda eğer çocuğum böyle yapsaydı ben şöyle davranırdım. Kendimin üzerine bu kadar gelmezdim. Bunu fark ettikçe artık kendini daha çok sevmeye başlıyorsun ve mutlu oluyorsun.
Kendine şefkat duy. Evet, kendinize şefkat. Aslında bu evet çok önemli bir şey.
Evet.
Betül gerçekten hani dolaylı yollardan kulağını <laughs> böyle tutarak değil de böyle tutarak söyledi. Kendimize çok fazla yükleniyoruz bir hata yaptığımızda. Oysa ki bunu en sevdiğimiz insan yaptığında asla ona öyle yaklaşmayacağız. Çok şefkatli davranacağız. Dolayısıyla kendimize şefkatli yaklaşmamız gerekiyor.
Evet.
Benim diğer maddem size iyi gelen sevdiğiniz insanlarla bir arada bulunun.
Madde 2.
Size destek veren, sizi destekleyecek, sizi affedecek, sizi geliştirecek bir aradayken mutlu olduğunuz insanlarla beraber olun.
Bir olun.
Ben hep şunu diyorum, hani acınızı paylaşan insan bulursunuz.
Ama mutluluğunuzu paylaşan insan aslında sizin en iyi dostunuzdur.
Muzu paylaş. Kesinlikle.
Yani o insanları asla kaybetmeyin.
Kesinlikle.
Çünkü bazen oluyor ki yani o mutluluğunuzu yani insanlar paylaşmıyor sizinle. Fark edeceksinizdir. Bu konuda bence biraz gözlem yaparsanız, bir düşünürseniz bulacaksınız. En mutlu anlarınızı kimlerle paylaştınız?
Evet.
Paylaşabildiniz mi ya da? Eğer paylaştıysanız, paylaşabildiğiniz kişiler varsa o insanları asla hayatınızdan çıkarmayın ve onlarla beraber olun.
Onları kaybetmeyin. Evet. Madde 3. Şükür oyunu. Sabah kalktınız mesela diyelim. Ya şöyle bir hayata bakın. Yaşıyorsunuz değil mi? Öyle de bilirdiniz. Yani ama yaşıyorsunuz. Ya güzelleştirebilirsiniz bazı şeyleri. Bazı şeyleri değiştirebilirsiniz. Öncelikle sabah kalkar kalkmaz yaşadığına şükret. Ve ne bileyim uyandığına şükret, sağlıklı, sıhhatli bir şekilde uyandığına şükret. Daha sonra gün içinde nelere şükretmen gerektiğini böyle görüp bir şeyle, mesela güzel bir yemek yedin, hemen şükret. Güzel bir uyku uyudun, hemen şükret. Mesela su, banyo yaptın, o banyo yapabildiğin için şükret. Çünkü onu yapamayan insanlar var. Elini yıkıyorsun mesela, elini yıkayabildiğin için şükret. Yani şükredecek şeyler bu. Sürekli bak ve nelere şükretmem gerek. Bunun için şükrederim, bunun için şükrederim. Şükretmeni ne kadar arttırırsan o kadar mutlu oluyorsun. Ve şükrettikçe sana her zaman çok daha güzel şeyler geliyor. Hayatına çekiyorsun.
Beyhan Budak'ın kitabında da geçiyor bu. Öncenizle şimdinizi kıyaslayın. Önce nerelerdeydin, şimdi neredesin? Ona bak ve eğer arada işte değişimler varsa aslında evet bunlara şükret diyor Beyhan Budak'ta.
Şükretmek.
Benim diğer maddem sevdiğin işi yapmak.
4.
Hayat çok zor. Çalışmak çok zor. Para kazanmak, ne bileyim işte hayatta kalmak genel olarak gerçekten çok zor. Hayatta tek değiliz. Çok fazla bizi etkileyen şeyler var, etmenler var, etkenler var. Düşünsenize hani sevmediğiniz bir işi yıllarca yapacaksınız. Bu bir insan için çok büyük bir zulüm. Yani büyük bir acı.
Kesinlikle. Aynen.
Her gün yani işe koşarak gitmek var. Böyle of lanet olsun yine gidiyorum bu işe. Yine bu lanet insanların yüzünü göreceğim diyerek gidiyorsunuz. Yani bir işi aslında mış gibi yapacaksınız mesela yapmış olmak için. Sabah gittiniz, iş çıkış vaktini bekleyeceksiniz yani. Ama sevdiğiniz işte, ya sevdiğiniz işi zaten şey gibi görüyorsunuz böyle.
Koşa koşa gideceksiniz.
Koşa koşa gideceksiniz.
En güzelini yapacaksınız.
O insanları gördüğünüzde mesela onlara mesela fayda mı veriyorsunuz? Yani fayda sağladığınızı düşünüyorsunuz da bir şey kattığınızı. Ya onları düşünmek bile sizi mutlu edecek. Ve hani en sonunda bir de bu sevdiğiniz işi yaptığınız için ekstra para alıyorsunuz. Bu hediye gibi görünecek size.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bir hayatta bence insanı en çok mutlu eden şeylerden bir tanesi sevdiği işi yapması diye düşünüyorum. Dolayısıyla hani karakteriniz ne, biraz kendinizi gözlemlemeniz, hani sevdiğiniz şeyler neler bir düşünmeniz gerek ve neyse bu yolda hani bölümünüzü, işte mesleğinizi ona göre seçmeniz gerek diye düşünüyorum.
Aynen. Bir de hiçbir şey için geç değildir. Böyle 60 yıllık bir ömrün olsa bu 2 yılını diğerlerinin güzel geçmesi için feda edin yani. Ben edeceğim inşallah yani bu konuda kararlıyım.
Evet.
5. Beşinci madde. Seni seviyorum. Bu kelime bence dünyanın en, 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 en güzel ve yani en değerli cümlesi benim için. Yani insana gerçekten mutluluk veren, çevresine mutluluk veren bir cümle. Seni seviyorum. <laughs> Ya sen düşünsene, sana seni seviyorum yazdım mesela <laughs> değil.
<laughs>
Mutlu olmuyor musun? Oluyorsun değil mi? Bana da birisi seni seviyorum dese mutlu oluyorum.
Çünkü bunu duymak çok kıymetli, çok değerli.
Yani. Çok değerli. Mesela durduk yere bir arkadaşınız mesela uzun süredir konuşmuyorsunuz. O arkadaşınızı sadece mesela seni seviyorum. Yani o an o mesaj aldığında çok mutlu olacak, tamam mı? Bence dünyanın en güzel cümlesi.
Bunu bir bence denemelisiniz. Çünkü bunu ben yaşadım.
Aynen.
Arkadaşım bir gün, yani Başak, <laughs> iş arkadaşım. Bir gün dedi ki Rabia seni seviyorum dedi böyle durup dururken. Ben böyle kaldım. <laughs> Yani böyle kaldım o an neyse.
Ya. Aynen.
Dedi ki Rabia falan yapıyor böyle benden karşılık bekliyor. Ama ben o kadar şaşırdım ki gerçekten insanı inanılmaz mutlu ediyor.
Çok mutlu ediyor.
Ve siz deneyin, muhakkak çok şaşıracaktır insanlar.
Aynen. Kavga mı ediyorsunuz? Mesela birisiyle kavga ediyorsunuz. Dinleyin, durun durun. De ki seni seviyorum. Yani bunu dedikten sonra yani o insan ya pamuk gibi olmazsa da artık yani çıksın hayatından <laughs> zaten. Ya, anladınız mı? Ya muhteşem bir enerjisi var bu seni seviyorum kelimesinin. Ya elinizden geldiğince ben mesela ailemizde biliyorsun sen de çok fazla temas yok. Çok fazla birbirine sevgi gösterme de yoktu küçükken. Ama ben şu an fark ettim bu seni seviyorum kelimesinin gücünü. Çok zorlandım ben başta ama şu an hiçbir telefonumu annemle konuştuğumda seni seviyorum demeden kapatmıyorum. Demem lazım onu yani. Seni seviyorum demem lazım. Arkadaşlarımla da güzel bir gün geçirdiğimde sonrasında mesaj atıp sizi seviyorum demem lazım. Bu inanılmaz bence güzel bir kelime. Gidin ağaçlara deyin, kuşlara deyin, sizi seviyorum deyin, Allah'a deyin, Allah'ım seni seviyorum deyin. Sabah kalkın kendinize bakın ve seni seviyorum deyin. Bence mutluluğunuz çok artacak.
Benim diğer maddem ise kabul et, vazgeç, devam et. Hatta bu benim hayatımın mottosu haline geldi.
Şunu da diyebiliriz bence. Fark et, kabul et, vazgeç, devam et. Bence fark ettikten sonra zaten kabul edersin.
Evet, o da olabilir aynen ama kabul et. Sen böyle bir insansın, böyle bir karakterlere sahipsin ya da karşındaki insan.
Evet.
Bir gözlemle yani aynen.
Kabul edersin.
Onu bir fark et, onların bir farkına var. Neler oluyor, neler bitiyor. Yani sen kimsin, yanındaki kim? Yani her şeyi bir kabul et yani. Bazı şeyler budur yani. Bu olmuş yani ve şeyden vazgeç hani.
Evet.
Ne denir? O insanı değiştirmekten. Yani ya da farklı beklentiler içerisine girmekten. O insan öyle mesela. O insanın sevme kapasitesi yok. Ondan sevgi bekleme mesela. Vazgeç. Sevgi istemekten, sevgi dilenmekten vazgeç.
Aynen.
Çünkü sana sevgi verecek başka birileri olacaktır. Ya da o insan ısrarla seni demoralize ediyor sürekli.
Kesinlikle.
Sana mobbing uyguluyor ya da. Hayatında mesela olmaması gereken bir insan. Vazgeç, hayatında tutma o insanı. Yani değişeceğini düşünme yani. Ve hayatına devam et.
Kesinlikle. Evet.
Devam et hayatına.
Let's go. <laughs>
Hayatımızdaki her an her zaman çok kıymetli. Dolayısıyla her anı dolu dolu yaşamamız gerekiyor. O yüzden yani boşa harcayacak zamanımız yok bence.
Kesinlikle. Madde 4'üm. Gülümse ve iltifat et. Biliyorum dersiniz ki mutluyken gülümseriz. Ama hayır arkadaşlar, beyninizi kandırabilirsiniz. Kendinizi de kandırabilirsiniz. Gülümsemek çok şey değiştirir. Siz yalandan gülümseniz bile bunu beyin ayırt edemez ve siz güldüğünüz zaman o da mutlu olur. Gülümse, bol bol gülümse. Bir şey gördün, ağaçlara bak gülümse, gökyüzüne bak gülümse. Yani aslında gülümsenecek o kadar şey var ki. Ve iltifat et. Biliyorum bunu yapmak çok zor. Ama iltifat edince hiçbir şey kaybetmiyorsun. Gerçekten hiçbir şey kaybetmiyorsun. Ya bunu iltifat etmekte çok zorlanıyoruz. Toplum bence böyle fark ettim ben bunu. İnsanları izlediğimde ciddi anlamda iltifat edemiyorlar. Yani kendimde de fark ettim bunu. Ama gidiyorum artık bir insanı beğendiğimde rahatlıkla diyorum ki ya diyorum seni çok beğendim ben, çok güzelsin. Bu ya hem sizi mutlu ediyor hem karşıdaki insanı mutlu ediyor. Yani benim için bu gülümse ve iltifat et bol bol.
Yani aslında tamamen her şey algımızla alakalı. Bir kişiye anlamı biz yüklüyoruz. Mesela aşk da öyle.
Kesinlikle.
Ya anlam ne kadar yüklersek o bizim için önemli hale geliyor. Hatta aşık olabiliyoruz vesaire.
Aynen. Yoksa o sıradan bir insan ya.
Aşık olduğumuzu zannediyoruz. Oysa ki aynen sıradan bir insan gözüyle baktığımızda sıradan bir insan.
<laughs>
Yani bazı şeyler için olaylara anlamları biz yüklüyoruz.
Kesinlikle.
Yani o olayın iyi veya kötü olduğunu ya da işte abartma durumunda yani. Mesela sıradan bir olay. Biz onu işte takıntı haline getirip böyle düşünüp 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 yani çok fazla büyütebiliyoruz. Benim diğer maddem sadece mutlu olmaya odaklanma. Çünkü bu hayatta sadece mutluluk yok. Bir sürü duygu var. Üzülebilirsin, ağlayabilirsin, isyan edebilirsin, ne bileyim hayal kırıklığı yaşayabilirsin, öfkelenebilirsin, acı çekebilirsin. Bir sürü duygu var yani yaşayabileceğin. Sürekli mutlu olmalıyım, sürekli mutlu olmalıyım şeklinde insanın kendini şartlamaması gerekiyor. İnsanız, biz insanız, her duyguyu yaşayabiliriz.
Kesinlikle.
Ağlayabiliriz, üzülebiliriz, mutlu olabiliriz. Dediğim gibi hayal kırıklığı yaşayabiliriz.
Aynen. Hatta evet. Dolu dolu yapsınlar yani.
Evet,
Ağlayın gidin, ağlayın yani. <laughs> Ama sonra mutlu olacaksınız zaten ağladıktan sonra.
her duygu çok anlamlı. Dolayısıyla bir sürü duygu olduğunun farkına varmamız gerekiyor.
Aynen. Onları sahiplenin. Benim diğer maddem, madde 5'im. Sağlıklı beslenmek ve spor yapmak. Arkadaşlar ben normalde kendimi çok sevmeyen bir insandım. Kendimden örnek vermek istedim. Ama sonrasında ben Nava Hoca ile tanıştım. Nava Nur Tüzer.
Kendisi inanılmaz bir kadın. Yoga yapıyor. Yoga şampiyonası var. Ben o kadını gördükten sonra ve yogaya başladıktan sonra inanılmaz mutlu olmaya başladım. Ve kendimi çok sevmeye başladım. Kesinlikle bir spor yapmanızı öneririm. En azından sabah kalktığınızda şöyle bir esneme hareketleri yapın. Bu bile sizi mutlu edecektir. Sağlıklı beslenme konusuna geçersem de bol bol su için.
Bol bol su için.
<laughs> Evet.
Kendi yaptım.
Ya ben çok fazla içemiyorum ama yine de mutluyum. Bunun nedeni de şu. Abur cuburu elimden geldiğince en az şekilde yemeye çalışıyorum. Ve meyveyi çok fazla yiyorum. Şekeri de çok tatlıcı bir insandım ama artık yani şeker bıraktım. Mesela 3 gün boyunca sıfır şeker. Kendime kural koyuyorum ve diyorum ki 3 gün boyunca sıfır şeker yiyeceksin, sonrasında sana ödüllendireceğim. Sana kahve ısmarlayacağım falan, kendimi böyle ödüllendiriyorum. Ve şekeri daha az tüketmeye başladığınızda özellikle sivilce oranını oldukça azaltıyor. Ben bunu fark ettim. O yüzden size de tavsiyem kesinlikle sağlıklı beslenin ve spor yapın.
Son gününüzmüş gibi yaşayın. Ve amacınız, yani benim en azından amacım öyle.
Oo.
Bu dünyada iyi insan olarak hatırlanmak. Mükemmel yapamıyoruz evet bazen bazı şeyleri. Bizden <laughs> mükemmel olmamız bekleniyor olabilir. Yani öyle hissedebiliyoruz ama mükemmel değiliz, olamayacağız. Ama en azından iyi insan olmaya çalışmak, bu çaba çok kıymetli diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ve son gününmüş gibi. Yani o insanı mesela bir daha göremeyeceksin. Yani belki son görüşün, son konuşman olabilir. Bunu bilemiyorsun. Dolayısıyla son gününmüş gibi yaşamak ya da son defa görüyormuş gibi yaşamak o insanı önemli diye düşünüyorum.
Yaşamak. Kesinlikle. Zaten ben bunu fark ettikten sonra insanlara seni seviyorum kelimesini daha fazla kullanmaya başladım.
Aynen, mesela belki diyemeyeceksin bir daha ona.
Evet. Ya dedim bir daha diyemeyeceksin belki. Ya o sen sevsen bile söylemediğin için bunu bilmeyecek belki. O yüzden kesinlikle insanlara söylemelisin dedim. Sonraki maddemiz doğayı ve hayvanları sevmek. Ve çocukları sevmek.
Ya Betül, bu benim maddemdi.
Ya <laughs> o zaman ikimiz bir.
Ve çocukları sevmekti. Bence de ikisini bir arada diyelim.
<laughs> İkimiz. Bu bizim ortak maddemiz arkadaşlar.
Çocukları, doğayı ve hayvanları sevmek.
Doğayı, hayvanları sevmek.
Evet. Ya bunların zaten özellikle çocuklar ve hayvanların ya size koşulsuz, beklentisiz, sınırsız sevgisi var. Bir insana verilebilecek en güzel hediye diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Onların sevgisi, bir hayvanın sevgisi, bir çocuğun sevgisi, onlarla kurulan bağ. Ya onların çünkü sevgisi bambaşka bir şey. 2019 yılının Haziran'ında, yani ben üniversite 3. sınıfa giderken, 3. sınıfın yazında bizim hayatımıza köpük köpeğimiz girdi. Köpük adlı köpeğimiz. Yani kendisini bir Bir şey soktu sanırım. Öldü daha sonra zehirlenip. Onun sevgisi, yani onun ilk gördüğümde açtı ve yani yemek verdiğimde, su verdiğimde o gözlerime bakışını asla unutamıyorum.
Değil mi? O beslemek. Tamam.
Yani o minnet duygusunu, bana hissettiği o duyguyu hiçbir zaman unutamayacağım. Ve onun işte yavruları vardı, daha sonra köpeklerimiz oldu.
Kesinlikle.
Zaten kedilerimiz vardı aynen.
Kedileri Allah, keçiler.
Keçilerimiz vesaire, zaten onlar var, onları hiç demiyorum. Hayvanlarla iç içe büyüdüğümüz için hani çok seviyorum zaten onları.
<laughs> Aynen.
Yani dediğim gibi bir hayvanın, çocukların sevgisi. Çünkü çok koşulsuz sevgi.
Çocukla evet.
O sevgi saf bir sevgi.
Ya sevin ya. Sevmek çok güzel bir şey yok. Niye sevmeyeceğim ki ya, değil mi? İşte beslemek.
Evet, yine.
Mesela yurtta kalan arkadaşlarımız. Ben ne yapıyorum? Yemeğimin artan kalan yemeklerimi, etleri falan mesela yemediğimde hep böyle arkadaşlarımla götürüyoruz, köpüşlere falan veriyoruz, kedilere veriyoruz. Onların o doymuş hissi böyle miyav miyav diye yanımıza geliyorlar böyle. Sonra onu yiyorlar falan böyle. Allah, insan çok mutlu ediyor böyle şeyler.
Ya sen nasıl işte veteriner hekim ya, hayvanlar böyle iç içe. Şey var, Tugay İnanoğlu var, biliyorsun değil mi? Allah'ım, bir insan.
Bu ameliyat falan şey yapan mı?
Ya bir insan o kadar böyle hayvanlara karşı çok sakin, böyle en agresif hayvan bile onun elinde o kadar sakinleşiyor ki yanında.
Ya. <laughs> Ya işte o enerjiyi hissediyorsun her zaman yani.
Ya inanılmaz bir duygu. Ya çok çok mükemmel bir şey ya.
Evet.
Olağanüstü bir şey.
<laughs> Aynen, bu arada arkadaşlar hayata ikinci defa gelsem, 100. defa gelsem yine veteriner hekim olurdum.
Evet, sen bunu zaten hep söylüyorsun.
Aynen.
2 yıl önceki videomuzu izleyin.
<laughs>
Yine aynı şeyleri söylüyor. Böyle gözleri parlayarak anlatıyor vesaire. Gerçekten insanın ya sevdiği şeyi yapması, düşünmesi, okuması, hayal etmesi mükemmel bir şey ya.
Mükemmel bir şey.
Efsane bir şey. Efsane bir duygu. Ve benim diğer yine bir mottom okumak, çalışmak ve kendini geliştirmek.
Maddene geç.
Uzun zaman sonra işte bir günde okudum böyle Kırmızı Pelerin kitabını. Gece geç saatte uyumuştum ama mesela sabah işe gittiğimde daha yani iyi hissediyordum, huzurlu hissediyordum.
<laughs> Huzurluydun. Daha mı?
Kitap okumak ve işte bir şeyler öğrenmek, insanın kendisine bir şeyler katması, daha çok çalışmak, daha çok bir şeyler üretmek, daha çok okumak, daha çok yeni şeyler öğrenmek insanı çok mutlu ediyor diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Diğer maddem affetmek ve insanları yargılamamak. Arkadaşlar, ya size unutmayın demiyorum. Affetmek ve unutmak çok farklı kavramlar. Affedin, size yapılanı unutmayın çünkü tekrar yapılır. Ama yani boş yere kendinize yük etmeyin. Kendi yaptığınız hataları da affedin. Kendinizi öncelikle zaten kendinizi affedin. Küçüklüğünüzü affedin. Her şeyini affedin işte ya, boş verin ama unutmayın bazı şeyleri.
Diğer taraftan da insanları yargılamamanız gerek, yargılamayın. İnsanları yargıladıkça ve dedikodu yaptıkça mutluluk seviyeniz düşer. İnsanları yargılamadıkça, çünkü her insanın hayatında bir sorunlar var.
Evet.
Ve bu sorunlara bağlı olarak bazı şeyleri yanlış yapabilirler. Bazı şeyleri fark etmiyorlardır belki öyle olduğunu, yanlış yaptığını falan. O yüzden siz insanların bir hatasını gördüğünde, bir şeyleri yaptığında ya da bir kötülük yaptığını gördüğünde onları yargılamamaya çalışın. Sonra gidip bunu yaptı diye arkadaşlarınıza dedikodu yaymamaya çalışın.
Neden onu yaptı? Aslında onu anlamaya çalışmak.
Onu anlamaya çalışın. Veya şimdi atıyorum bundan 2 yıl sonra o insanın pişman olmayacağını nereden biliyorsunuz? Yani pişman olacak, belki çok iyi bir insana dönüşecek. Ama siz onu, belki de siz onu yargıladınız ve daha sonrasında siz onun davranışını yapacaksınız.
Gelişmesine izin vermediniz. Ya da aynen büyük konuşma derler ya yani.
Evet. Kesinlikle kendime evet
Başınıza gelmiştir illa ki. Hani bir insanı yargılıyorsunuz ama bir gün böyle bir anda aydınlanırsınız, dersiniz ki evet şu an ben de aynısını yapıyorum.
yapıyorum. O yüzden insanları elinizden geldiğince yargılamayın. Hatalarını affedin. Kendinizi de affedin.
Aslında en büyük mutluluk hani kimseye muhtaç olmamak.
Son maddem benim uyku.
Ha, düzenli uyku.
Düzenli uyku ve 12'de 12'yi geçirmemeye çalışıp 12'de yatıp 6 gibi uyanmak. 6-7 saat aralığında uyanmak, uyumak bir insanı çok daha mutlu ediyor.
Hı hı. Bununla alakalı ben şuna değinmek istiyorum. Hani aptallar sadece 8 saat uyur vesaire klişesi var ya. Bu tamamen popüler kültürün size dayattığı bir klişe diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle.
Bir yalan yani külliyen. Çünkü vücudumuzun, herkesin uyku ihtiyacı çok farklı. İnsanın vücudunun dinlenebilmesi için işte bazen 10 saat uyuması gerekebilir. Bazen 6 saat.
Evet.
Bu külliyen yalan yani. Yok aptalsanız 8 saat uyursunuz vesaire diye bir şey yok.
Aynen.
Siz kendinizi biliyorsunuz. Kaç saat uykuya ihtiyacınız olduğunu zaten bedeniniz uyuduğunuzda biliyor. Dolayısıyla uyuyun.
Evet arkadaşlar, umarım size çok faydalı bir video olmuştur bu. Peki <laughs>
2 yıl sonra tekrar bir çekeriz bakalım. Bakalım bir iki yıla.
aynen.
<laughs>
Aslında çok fazla maddeler var benim yine eklemek istediğim ama videoyu uzatmak istemiyorum.
Evet, benim de.
Siz de yine düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirseniz çok mutlu oluruz.
Evet.
Sizi ne mutlu ediyor, ne siz insanları ya da ne mutlu edebilir?
Sizi mutlu eden şeyler ne?
Bunu yorumlarda bizimle paylaşırsanız bizi çok mutlu edersiniz. Ayrıca beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. İnşallah ben de bir YouTuber olarak beni de görmek isterseniz bunu da belirtebilirsiniz. <laughs> Sizi çok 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 seviyorum.
Yapıyor.
İzlediğiniz için hepinize minnettarız.
Bizi dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.